Arkadaşlar merhaba. Boşaltım sisteminin ikinci bölümünde tekrar beraberiz. İdrar oluşumunda 3 olay karşımıza çıkacaktı sevgili dostlar. Bu 3 olaydan birincisi neydi? Süzülme. Genel özelliklerini birazdan vereceğiz arkadaşlar. İkincisi geri emilim ve arkadaşlar salgılama, yani sekresyon olarak karşımıza çıkacaktı. Şimdi bu olaylarda ATP harcananlar hangileriydi sevgili dostlar? Geri emilim ve salgılama olayları. Peki bir maddenin idrarla atılma hızını hesaplarken ne yapıyorduk? Süzülme hızı, geri emilim hızı ve salgılama hızına bakıyorduk arkadaşlar. Buradaki formülümüz ise neydi? X artı Z eksi Y diyorduk. Yani bir maddenin süzülme hızı ve salgılama hızı ne kadar yüksekse idrarla atılma hızı da o kadar yüksektir diyeceğiz. Peki glomerulusun küçük olması, nefron kanalcıklarının uzun olması ya da kanalcıkları saran kılcalların sık olması ne yapacaktı arkadaşlar? Su kaybını azaltacak ve idrar oluşumunu azaltacaktı. Peki sevgili dostlar, şimdi idrar oluşturan olaylara tek tek bakalım. Bunlardan birincisi süzülme, yani filtrasyon. Süzülmede arkadaşlar önce nereden nereye gerçekleşiyor ona bakacağız. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru geçiş gözlenecektir. Hangi maddeler geçecek arkadaşlar? Küçük moleküller, monomer maddeler, su, iyonlar, bikarbonat iyonları, hidrojen, glikoz, amino asit, üre, bazı ilaçlar, kreatin, amonyak ama protein, yağ, kan hücreleri, kan proteinleri asla geçemeyecektir. Peki süzülmeye neden olan kuvvet ya da süzülmeyi sağlayan kuvvet neydi arkadaşlar? Kan basıncıdır. Kan basıncı. Kan basıncı olduğundan dolayı arkadaşlar kesinlikle süzülme olayında ATP harcanmaz. Peki Bowman kapsülündeki süzüntü içerik olarak en çok neye benzeyecek arkadaşlar? Tabi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Doku sıvısına benzeyebilir. Kan plazmasına benzeyebilir. Bir de arkadaşlar tabii ki lenf sıvısına benzeyebilir. Peki kan basıncı artarsa süzülme hızı ne olur arkadaşlar? Artar. İdrar miktarı ne olacaktır? Artacaktır. Soğuk havalarda glomerulus kılcalları daraldığı için, kılcal damarlar daraldığı için süzülme hızı artacaktır. Dolayısıyla ortaya çıkan idrar miktarı da artacaktır.
Geri emilime baktığımız zaman arkadaşlar, geri emilimde karşımıza öncelikle şu çıkacak. Geri emilimde ATP harcanabilir. Harcanmak zorunda değil. Nereden nereye gerçekleşir? Nefron kanallarından nefronu saran kılcal damarlara doğru geçiş gözlenecek. Su, sodyum klor, glikoz, amino asit, vitamin, bikarbonat, potasyum, üre gibi moleküllerin emilimi gözlenecektir. Hangi yolla geri emilecektir? Arkadaşlar burada pasif taşıma yani difüzyon gözlenecek. Suyun emilimi için ozmoz gözlenecek veya bazı moleküllerin emilimi için aktif taşıma görev alacaktır. Kanal hücrelerinde hangi organel fazla olmalı? Tabii ki mitokondri organelimiz fazla olmalı. Neden? Çünkü ATP harcanır arkadaşlar bu olayda. Tabii tamamında değil ama ATP harcanan kısım olduğu için <clears throat> ne olacaktır? Mitokondri organelimiz fazla olacaktır. Sağlıklı bir insanda glikoz ve amino asitlerin tamamı geri emiliyor. Sodyumun %99,5'u, suyun %99'u, ürenin %50'si ama kreatin ya da kreatinin molekülünün geri emilimi asla gerçekleşmeyecektir arkadaşlar. Peki baktığımız zaman şöyle geri emilen moleküllere bir bakalım sevgili dostlar. Bakın <clears throat> süzülen maddelere baktığımız zaman su, tuz, bikarbonat, hidrojen, üre, glikoz, amino asit, bazı ilaçlar. Aktif taşımayla geri emilenleri arkadaşlar görüyorsunuz. Hatta burada proksimal tüpte amino asitin ve glikozun %100'ü geri emilecektir. Hatta sorularda bazen geliyor. Diyor ki idrarında glikoz bulunan bir kişi için, ki bu şeker hastası anlamına gelir ama şunu söyleyebilir. Artık proksimal tüpten sonra glikoza rastlanırsa, yani Henle kulpundan alınan bir sıvıda ya da distal tüpten alınan bir sıvıda glikoza rastlanırsa şeker hastasıdır diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bazı maddeler de pasif taşımayla ne olacaktır arkadaşlar? Geri emilecektir. Örneğin burada su ozmozla geri emilimi gerçekleşecektir. Şimdi tek tek bakacak olursak geri emilimi arkadaşlar. Proksimal tüpte glikoz, amino asit gibi besinlerin geri emilimi olacak. İyonların geri emilimi olacaktır. Tabi burada glikoz ve amino asitin %100'ü geri emilecektir arkadaşlar. Ona dikkat edecektir. Henle kulpunun inen kolunda suyun geri emilimi olur. Suyun geri emilimi gerçekleşecektir. Çıkan kolunda ise suyun geri emilimi gözlenmez. Burası suya geçirgen değildir.
Burada neyin geri emilimi olacak arkadaşlar? Sodyum klor geri emilimi olacaktır. Dolayısıyla ne olacak? İnen kolun çevresi yoğunlaşacak. Böylece inen koldan daha fazla suyun geri emilimi sağlanacaktır. Henle kulpunun uzun olması neye yönelik bir adaptasyondur? Hatta şöyle de sorabilirler. Çöl memelilerinde Henle kulpu daha uzundur. Neden? Çünkü suyun geri emilimini arttırır. Suyun geri emilimini arttırır. Dolayısıyla su kaybını azaltacaktır. Bu da yoğun idrar oluşumunu sağlayacaktır. Peki arkadaşlar. Distal tüp ve idrar toplama kanalında su emilimini artıran hormon hangisidir diye sorduklarında ne diyeceksiniz arkadaşlar? ADH hormonu, diğer adıyla antidiüretik hormon veya diğer adıyla vazopressin hormonudur. ADH nerede üretilir? Hipotalamusta üretilir. Oradan hipofizin arka lobuna verilir ve oradan kana salgılanacaktır arkadaşlar. Peki sodyum emilimini, potasyum atılımını sağlayan hormon hangisiydi sevgili dostlar? Bu da böbrek üstü bezinin korteks bölgesinden salgılanan aldosteron hormonudur sevgili arkadaşlar. Ne işe yarıyor bu arkadaşlar? Sodyum emilimini sağlıyor. Sodyum emilimi arttıkça su emilimi de artacaktır sevgili dostlar. <clears throat> Diğer bir olayımız. Distal tüpte sevgili arkadaşlar. Distal tüpte ne gerçekleşiyor? Su ve iyonlar geri emilecektir. Burada sodyum, klor, bikarbonat iyonları geri emilecek. Kesinlikle burada ürenin giriş çıkışı yok. O halde üre yoğunluğu neden artıyor? Çünkü arkadaşlar su emilimi var. Su emilimi olduğu için ne olacaktır? İdrar yoğunluğu artacaktır. İdrar toplama kanalında su, sodyum klor emilimi olacak. Difüzyonla üre emilimi de gerçekleşecek. Hatta ne dedik arkadaşlar? Toplamda ürenin %50'sini geri emebiliyoruz burada. Süzüntüyü havuzcuğa boşaltacaktır. Kreatinin. Aslında kreatin nereden hatırlıyorsunuz arkadaşlar? Çizgili kaslarda kreatin fosfat vardı, hatırlar mısınız? İkinci dereceden enerji verici olarak kullanılıyor. Çizgili kas metabolizması sonucu oluşan azotlu boşaltım maddesidir. Glomerulusta süzülür. Fakat nefronda geri emilimi asla yok. Burası çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden idrardaki miktarı böbreğin süzülme hızını saptamada kullanılabilir. Kandaki küçük moleküllü bir madde eşik değerin üzerinde ise böbrekten süzülerek dışarı atılır. Yani Hemen <clears throat> glikoz var diye idrarda şeker hastasıdır diye söylemeyebiliriz arkadaşlar. Neden? Biz ne zaman kan vermeye gidiyoruz? Sabah aç karnına gidiyoruz. Çünkü biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Aşırı miktarda karbonhidrat alan bir milletiz. Sabah aç karnına gitmemizin sebebi de kesinlikle hani karbonhidrat almadık, besin almadık, yemek yemedik ve ne yaptık? Gidip aç karnına kandaki mevcut glikozla değerimizi ölçtürüyoruz. Bu yüzden eşik değerin üstünde olmadığı için idrarda glikoz çıkışı gözlenmeyecektir. Diğer bir olayımız arkadaşlar, salgılama, yani diğer adıyla sekresyon. Şimdi salgılamadaki olayımız nedir arkadaşlar? Nefronu saran kılcal damarlardan nefron kanallarına doğru geçiş gözleniyor. Penisilin, antibiyotik gibi ilaçlar, asitler, bazlar, zehirli maddeler, gıda boyaları, amonyak, hidrojen, potasyum gibi moleküller geçecektir arkadaşlar. Ayrıca ne dedik? Bazı hastalıklarda eşik değerin üzerindeki glikoz, amino asit, vitamin gibi maddeler de salgılanacaktır. Peki sevgili arkadaşlar, penisilin glomerulusta süzülmeyen fakat salgılama sonucu rastlanan bir antibiyotiktir. Soru şöyle gelebilir. Birazdan da değineceğim arkadaşlar. Süzülme ile Bowman kapsülünde gözlenmeyen bir maddenin idrarda gözlenmesi hangi olayı bize açıklayacaktır? Tabii ki salgılama olayını açıklayacaktır. Bikarbonatın geri emilimi ve hidrojenin salgılanması neyi sağlamaya yöneliktir arkadaşlar? Tabii ki kan pH'ını düzenlemeye yöneliktir. Sorumuz şöyle diyor sevgili dostlar. Bowman kapsülündeki süzüntüde bulunan bir maddenin idrarda bulunmaması nasıl açıklanabilir? Bu maddenin geri emilmesiyle açıklanabilir. Dolayısıyla tamamı emildiği için de burada ne gerçekleşmiştir? Aktif taşıma gerçekleşmiştir diyebilirsiniz. Peki diğer bir sorumuz, Bowman kapsülündeki süzüntüde bulunmayan bir maddenin idrarda bulunması nasıl açıklanabilir? Bunu da az önce ben size sormuştum tekrardan. Burada ne gerçekleşmiştir? Salgılama gerçekleşmiştir. Ve genel olarak salgılamada ne gerçekleşiyor arkadaşlar? ATP tüketimi gerçekleşiyor. Buna örnek olarak kimi verebilirsiniz? Penisilini verebilirsiniz, gıda boyalarını verebilirsiniz. Peki burada neyi örnek verebilirsiniz? Mesela amino asitleri ya da glikozu örnek olarak verebilirsiniz. Çünkü bunların %100'ünü geri emiyorduk sevgili arkadaşlar. Peki. Bir diğer olayımız.
Diyor ki sorumuzda aşağıdaki özellik veya olayları idrar oluşumunu arttıran veya azaltan olarak işaretleyiniz diyor. Kan basıncı artarsa idrar oluşumunu arttırır. Neden? Çünkü glomerulustaki süzülme hızı artar. Böbrekte kan akım hızının artması yine glomerulustaki süzülme hızını arttıracağından idrar oluşumu artacaktır. Havanın soğuması glomerulustaki kılcal damarları daraltacağından kan basıncını arttırır, süzülme hızını arttırır. Dolayısıyla idrar oluşumunu arttırır. Kan ozmotik basıncının yükselmesi, biliyorsunuz ki kan ozmotik basıncı artarsa süzülme hızı yavaşlar. Dolayısıyla idrar oluşumu da azalacaktır. ADH ve aldosteron hormonu salgısının artması ne olacaktır arkadaşlar? Yine idrar oluşumunu azaltacaktır. Çünkü ADH suyun geri emilimini sağlayacak, aldosteron mineral emilimini sağlayacak. Bu da kanın ozmotik basıncını arttıracaktır, özellikle aldosterondaki sodyum emilimi. Glomerulusun büyük olması, fazla olması, gelişmiş olması ne yapacaktır? Süzülme hızını arttıracağından idrar oluşumunu arttıracaktır. Nefron kanallarını saran kılcalların seyrek olması geri emilimi azaltacağından ne olacaktır? İdrar oluşumunu yine arttıracaktır. Nefron kanallarının uzun olması geri emilimi arttıracağından arkadaşlar idrar oluşumunu azaltacaktır. Soru olarak karşınıza gelir. Hemodiyaliz olayına bakacak olursak. Hastadan alınan kan diyaliz makinesine gidiyor. Şimdi diyaliz makinesine gitti arkadaşlar. Diyaliz makinesinde temiz bir diyaliz sıvısı var. Üre gibi atıkları içermiyor. Kandaki maddeler ne oluyor arkadaşlar? Difüzyonla süzülüyor. Tabi burada kan hücreleri, kan proteinleri geçemeyecek arkadaşlar. Ve kirli sıvı ne yapacak? Süzülerek uzaklaştırılacaktır. Hemodiyaliz de böyle bir yöntemdir. Kanın temizlenmesinde böbrek hastalarında kullanılan bir yöntem. Şimdi çok fazla karşımıza çıkan bir durum hormonlarla alakalıdır aynı zamanda. <clears throat> Su kaybı veya fazla tuzlu besin alma durumunda ne oluyor? Arkadaşlar kanın ozmotik basıncı artıyor. Hipotalamus uyarılıyor. Hipotalamus uyarılınca iki olay gerçekleşir. Bir, su içme isteği artar. İki, ne olur sevgili arkadaşlar? ADH miktarı artar. <clears throat> ADH miktarı artarsa böbreklerden emilen su artar, idrar miktarı azalır.
İdrar yoğunluğu artar diyeceksiniz. Şimdi şöyle bir durum daha var. Tabii böbreklerden emilen su miktarı artar diyoruz. Nasıl artıyor arkadaşlar? Aquaporin adı verilen bazı su geçitleri var arkadaşlar. Özellikle Henle kulpu ve distal tüpte yer alan yapılar suyun geri emilimini artırıyor. Bunu sağlayan da kim? Tabii ki ADH hormonudur. İdrar miktarı azalıyor, idrar yoğunluğu artıyor arkadaşlar. Tabii şuna çok dikkat edin. Alkol alındığında ADH salgısı azaldığı için böbreklerden emilen su miktarı ne oluyor? Azalıyor. Böbreklerden emilen su miktarı azaldığı zaman idrar miktarımız artacak, idrar yoğunluğumuz <clears throat> azalacaktır. Bir diğer olay arkadaşlar, kan miktarı veya kan basıncında azalma olursa, örneğin terleme, kan kaybı, tuzsuz yemek ve benzeri gibi olaylarda kan basıncı yani tansiyon azalıyor. Hipotalamus uyarılıyor ve damarlar daralır. Bunun sonucunda arkadaşlar bakın, hipofizden salgılanan adrenokortikotropik hormon ACTH etkisi ile böbrek üstünden salgılanan, böbrek üstü bezinin hatta kabuk bölgesinden salgılanan aldosteron salgısı ne olacaktır? Artacaktır. Aldosteron salgısının artması sonucunda böbreklerden sodyum emilimi artacak, potasyum emilimi azalacaktır. Dolayısıyla sodyum emilimi arttığı için kanın hacmi ve basıncı artacaktır.